Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. PKK'ya üst üste darbe, 10 terörist etkisiz hale getirildi. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde PKK'lı 7 terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, şehidimizin kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız denildi. Eren operasyonlarında da 3 terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde 7 PKK'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, şehidimizin kanını yerde bırakmadık, bırakmayacağız. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen 7 PKK'lı terörist, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi ifadeleri kullanıldı. Dün bölgede bölücü terör örgütüyle çıkan çatışmalarda Piyade Üsteğmen Serkan Erkuş şehit olmuştu. İçişleri Bakanlığı, Eren Abluka 34 operasyonu kapsamında 3 teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.